Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Superman zırhlarını deneyeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şu eşyalarımızı silelim şöyle. Ben silelim. Teker teker deneyeceğiz arkadaşlar. Bir özelliği var mı yok mu diye. Hemen hepsine bakacağız. Gördüğünüz gibi şu zırhımız mod paketi paylaştım ben. Hemen şöyle şuradan Game mode 1 değil 0. Sıfıra geçelim. Şurayı da sabah yapalım. Evet arkadaşlar, hemen şunu da yapalım. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Hemen şu bir sürü zırhımız var. Deri, zincir, elmas falan. İlk deri zırhımızdan başlayalım şöyle. Giymeye. Deri zırhımız böyle. Böyle bir deri zırhımız var. Hemen bu deri zırhı çıkartalım, böyle üzerimizden silelim. Hepsine de puan vermenizi istiyorum. Hemen sıradaki zırhımıza geçelim isterseniz. Zincir zırhımız. Evet arkadaşlar, böyle paketlerin devamlı gelmek istiyorsanız like ve yorum atmayı önemlidir. Zincir zırh da bayağı güzel, bildiğimiz şey gibi uçma özelliğimiz falan yok. Sadece tek şey var. Orada zincir set aynı şeyi dolduruyor yani. Aynı zırh barını dolduruyor. Evet, sıradaki şeyimiz demir zırh olacak. Yani demir zırha geçelim. Yani böyle. Evet, çok yakışıklı oldu. Ben ne kadar kadar yakışıklı. Diğer zırhımıza geçelim hemen şöyle. Bu zırhımızı giyelim. Evet, demir zırhımızı giydik. Demir zırhımızla deri zırhın arasında çok fark yok gibi bence. Gördüğünüz gibi böyle. Çok güzel. Evet, sırada altın zırhımız var. Altın zırhımıza şöyle geçelim hemen. Hemen şey yapalım. Altın zırhımıza geçelim. Üzerine de şey yapalım. Şimdi altın zırhı test edelim. Altın zırhı test edelim arkadaşlar şimdi. Altın zırh da tam bir şövalye gibi oldunuz. Tam bir şövalye, şu şövalyeyi aslında bak. Tam bir şövalye oldunuz böyle. Güzel, çok konsept falan. Evet, şu arkamdaki zırhı görüyor musunuz? Bu zırhı en son yapacağız. Evet, şimdi elmas zırhımıza geçelim.
Elmas da iyi. Hemen elmasa gidelim. Altın zırhımıza gidelim. Deri zırhım benden 1 puan aldı. Zincir zırh 3 puan aldı. Deri zırh 5 puan aldı. Altın zırh 7 puan aldı. Elmas zırhımıza bakalım. Elmas zırhımız da bayağı güzel. Yani ay, robot gibi olduk. Robot gibi olduk, bildiğin robot. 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 Şey de aynı ya. Can mermisi falan da aynı gidiyor. Evet. Detaylı yapamamışlar. Tek tek detaylı yapamamışlar. Ama en sondaki zırhı çok detaylı yapmışlar. Niyeyse. Ondan bir ayağımız olabilir. Evet. Normal koşuyor. Biraz yavaş koşuyor gibi geliyor de. Evet, son olarak sıradaki zırhımıza geçelim arkadaşlar. Oyunun en iyi zırhlarından birisi. Ben buna 8 puan veriyorum. Sırada Nether bununla yapılmış zırhımız var. Hemen onu test edelim. En iyi zırh, oyun en iyi zırhı. Hemen şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şu zırhı görüyor musunuz? Şu zırhı. Şuna bir bak. Bir de üzerinizin rengini falan değiştirseniz tam ayarlı uyumunda görecek. Bakın. Gördüğünüz gibi. İkisinden. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelmiş umarım. Konuşamadım ya. Evet, bu videomuzun burada sonuna gelmiş olmalım. Videoyu beğenip like ve yorum atmayı unutmayın. Ben kaçar. Hoşça kalın.